Kazanın olduğu mahallede esnafım. Ben çay içiyordum. Kadın yaya geçidinde yaklaştığı anda araç vurdu. Araç bayağı hızlıydı. Zaten vurma sesiyle ben kafamı çevirdim. Kadını havada gördüm. Ortalama bir 50-60 metre ileriye düştü kadın. Bayağı sert vurdu çünkü. Ben hemen koştum ilk yardım yapayım diye. Gittim baktım. Kadın hareket etmiyordu. Nabzına baktım. Nabzı atmıyordu. Dedim ambulans çağırın, hemen ambulans gelsin. O aradan çevre esnaflar da geldi, yetişti. Bir arkadaş da elektronik saat de vardı. Onunla baktı. Ben de nabız almıyorum dedi. Bıraktık. O ara işte bir 5 dakika geçmedi, ambulans geldi ama yani bu yol geniş çift şerit olduğu için araçlar bayağı hızlı geliyor. Yaya geçidini de fazla önemsemiyorlar. Halbuki önemseseler bu kaza olmayacaktı yani.